Hepinize merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te lspdfr polis modunun 2699 sürümü için kurulumuna bakacağız ve nasıl aktif edebileceğinizi göstereceğim bir video olacak. Bu videonun şöyle bir farkı olacak. Muhtemelen oyuna tekrardan güncelleme gelmeyeceği için son lspdfr yükleme videosu olacak. Çünkü bundan sonra artık bir daha uğraşmayacağız. Yani bir kere kuracaksın abi, bu video güncelleme gelmeyeceğini düşünürsek hep geçerli olacak. 2699'dan sonra sürüm geleceğini düşünmüyorum çünkü öyle bir haber çıktı. O yüzden bu videoyu biraz ayrıntılı çekeceğim. Kurulum aşamasında yaşayacağınız sıkıntıları falan da bahsedeceğim. Biraz ayrıntılı olacak. O yüzden biraz uzayabilir. Hazırsanız hemen geçelim. Öncelikle dostlar, bana destek olmak isterseniz ücretsiz bir şekilde like tuşuna basarsanız çok çok memnun olurum. Ayrıca Discord sunucumuza hepinizi beklerim. Orada ekiple online'da playlistler falan yapıyoruz. Face to face falan oynuyoruz. Çok eğlenceli oluyor. Kanal hakkında kısmından güncel Discord linkine ulaşabilirsin. Teşekkür ediyorum. Şimdi açıklamada vereceğim linkten bu dosyayı indireceksin. lspdfr 2699. Bunu açıyorum abi. İçindeki şu klasörü masa üstüne önce bir çıkartalım. Bu masa üstüne çıkarken ben de oyunumun kurulu olduğu klasörü açayım. Oyunumuzun kurulu olduğu yer Steam, Epic, Social Club'da hangisi ise onda oyunun kurulu olduğu yeri açacaksın. Bu arada oyunun orijinal olması gerekiyor. Korsanlarda maalesef sürüm uyuşsa bile çalışmıyor. LSPDFR onu tespit ediyor. Adam illaki orijinal olsun istiyor. Neyse, bu klasörü de açıyorum. Masa üstüne çıkarttığımız klasörü içinde bir sürü dosya var, görüyorsun. Bu dosyaların hepsini eksiksiz bir şekilde şöyle seçiyorum abi. Kopyala diyorum. Buraya yapıştır diyorum. Zaten aynı hiçbir dosya yok. Mevcut modlarınızı hiçbir şekilde etkilemeyecek. Gördüğünüz gibi bunu attık. Şimdi şunu da göstereyim. Bu arada hani silmesini de göstereyim. Çünkü bu aşamada göstermem iyi olacak. Aklınızda bulunsun. Pratik bir silme yöntemi var. Normalde silmeniz için abi bu attığımız dosyaların hepsini tek tek seçmeniz gerekiyor. Ben şimdi bunların hepsini buradan karşılaştırıp tek tek seçmem gerekiyor. Ya da şöyle bir yöntem uygulayabilirsiniz. Yeri gelmişken hani silmesini de gösteriyorum. Tekrardan bu dosyaları abi, atacağımız dosyaları kopyala yapıştır yapıyorum. Hedefteki dosyaları değiştir diyorum. Kopyalama işlemi bittikten sonra gördüğünüz gibi artık bu dosyaların hepsi burada seçili. Hemen delete tuşuna basıyorum. Şöyle klasörü seçip hop. Ve bütün dosyaları tek tek ayıklamadan silmiş oluyoruz. Hani silmesini de göstereyim. Bu video biraz ayrıntılı olacak demiştim. Aklıma gelmişken onu da göstereyim dedim. Tabii ki ben silmeyeceğim şimdi. Kuruluma devam edelim. Kuruluma devam etmek için buradan Rage Plugin Hook Exe'sini buluyoruz. Rage Plugin Hook.exe. Bende logosu gözükmüyor. Sizde gözükecektir. Muhtemelen bir bug oldu. Sildik mildik ya. Bu exe'ye abi şöyle sağ klik diyorum. Kısa yol oluştur diyorum. Rage Plugin Hook'un kısa yolu şöyle geldi. Bunu masa üstüne şöyle çekiyorum. Her simgesi buraya geldi. Neden kısa yol oluşturuyorum peki? Polis moduna girmek istediğimiz zaman direkt buradan gireceğiz. Girmek istemediğimiz zaman normal exe'den gireceğiz. Hani tekrar dosyaya girmeyin diye ben buradaki işimizi bitirelim dedim. Geldik kurulum aşamasının devamına. Hemen bu exe'yi masa üstüne çıkarttığımız Rage Plugin Hook'u açıyorum. İlk kurulum aşamasında bir şeyler yapacağız. Şimdi burada bir sayıyor. Şunu bekliyorum abi. Yeşile tıkladım. Bu kapandıktan sonra biraz bekletiyor. Burada muhtemelen bir şeyler ayarlar falan yapıyor. Dosya çok olduğu için. Onu biraz bekleyin. Tekrar açmayı falan denemeyin. Hani bir 30-40 saniye sürebilir. Bilgisayarınız biraz yavaşsa biraz daha uzayabilir. Bu ekran geldi. Plugin Time Threshold var ya. Bunu 60.000 yapıyoruz. Bu ne demek? Plugin'i oyun yüklerken eğer belli bir süreyi geçerse crash atıyor, hata veriyor. Biz de bu belli bir süreyi en fazla 60.000 milisaniye olduğu için buna getiriyoruz. Yani 60 saniye bir süresi oluyor. Fakat ben buna çok güvenmiyorum. Bir şey daha yapacağız. Geldik plugins kısmına. Bunu 60.000 yapıyorsunuz abi kesinlikle. Bilgisayarınız yavaşsa hele kesinlikle yapın. Yavaştan kastım SSD'den yüklenmeme durumu. Plugins'e giriyorum. Buradan eğer şu Load All Plugins on Startup derseniz şu an LSPDFR modunun oyuna girerken yüklemesini sağlayabilirsiniz otomatik olarak. Fakat ben bunu istemiyorum. Çünkü bilgisayar yavaş olan arkadaşlar bunu yaptığı zaman oyuna giriş esnasında crash alabiliyorlar. Ben oyuna girdikten sonra manuel olarak plugin'i yüklemek istiyorum. Bu da çok kolay, kısa bir işlem aslında. Ama benim bilgisayarım hızlı, SSD'ni açıyorum, yeterince FPS alıyorum diyorsanız direkt buna basarsınız. Oyun direkt açıldığı zaman otomatik yüklenmiş olur. Ben şimdi Don't Load Any Plugins on Startup diyorum ki manuel yüklemeyi göstereyim. Diğer ayarların hiçbirini ellemeyin. Ardından Save and Launch diyoruz. OK diyorum. Şimdi bir ekran açılacak. Hemen kapatıyorum bunu. İlk açılışta. Buraya kadar tamamız. Şimdi geldik biraz sıkıntılı kısmı. Aslında sıkıntılı değil de. Şimdi ben Exe'den oyunu çalıştırıyorum. Basar basmaz bir tane izin ver izin verme ekranı çıkıyor. Epic Games'te böyle. İzin vere bastığım zaman, evet dediğim zaman direkt Rage plugin'i açacağım. Öncelikle oyunu açıyorum. Oyunu açar açmaz tıkladıktan sonra Rage plugin'i açacağım. Buradan direkt açarsanız oyunun çalışmama ihtimali var. Bir deneyin yine şansınızı ama bende açılmıyor. Ben ilk önce şunu açıyorum. Hemen bunu açar açmaz sonra Rage plugin'i açıyorum. Sorun çözülmüş oluyor. Şimdi göstereyim. Tam izin ver ekranında ekran kararıyor arka plan. Tıkladım oyuna. Şu an izin ver izin verme ekranı geldi. Muhtemelen sizde siyah gözüküyor. Evet dedim ve buna basar basmaz hemen Rage plugin'i açtım. Önce oyunu açıyorsunuz. Daha sonrasında hemen ardından Rage plugin açıyorsunuz. Olay bundan ibaret. Launching game diyor. Bekliyoruz. Waiting for game window diyor. Görüyorsunuz. Şöyle altta kalıyor bu, tıklayarak açabilirsiniz. Şu an oyunu bekliyor. Yani hani oyun açılsın da ben de açılayım. Ama siz buradan direkt açmaya çalıştığınız zaman sıkıntı olabiliyor. Belki de benim iki tane GTA 5'im olduğu için birisi Social Club'da. Benimki Social Club açmaya çalışıyor. Ben onu istemiyorum. Çünkü benim oyunumun bu Rage plugin'in dosyaları Epic Games'teki hooking falan dedi. İşlem tamam. Burada şöyle bir şey de var. İyi bir yanı. Start mı tart tuş hiç gelmiyor. Direkt oyuna bağlanıyor. Benim çok sevdiğim bir özelliği bu Rage plugin'in. Başlangıçta plugin'i yüklemediği için oyun çok daha rahat açılacak. Çünkü ben en başta Don't Load Any Plugin dedim. Manuel olarak açacağım. Oyun yüklenirken bu arada şunun da cevabını vereyim. LSPDFR FPS düşürür mü, oyunu kastırır mı diye bir soru çok soruyorsunuz. Gençler, kesinlikle bir FPS düşüşü yaşatıyor. Yani bunu reddedemem. Ama çok yüksek miktarda değil ama yaşatıyor. Hissettiğiniz yerler de oluyor. Onu söylemiş olayım. Sorunuzun cevabı. Şimdi oyuna girdim. Şu an M tuşuna basıyorum. Gördüğünüz gibi Franklin'in menüsü açıldı. Neden? Çünkü biz plugin'i yüklemedik. Sadece biz Rage plugin üzerinden açtık. Bizim şimdi yüklememiz gereken plugin LSPDFR, yani polis modumuz. F4'e basıyorum. Konsol menümüz açıldı. Sorunsuz. Rage'in kendi konsol menüsü. Buraya abi reload all yazdım. AL yazınca zaten altta direkt geldi. Bak, tab tuşuna basarsan diyor hemen bunu seçer diyor. Ya da elinde de yazabilirsin. Büyük küçük fark etmiyor. Reload all plugins yazdım. Bunu yazıyorsun. Enter'a basıyorsun. Şu an plugins dosyasının içindeki tüm pluginleri yüklüyor. Kurulum aşamasında load on startup vardı ya, ona basarsanız bu işlemi yapmanıza gerek kalmıyor ama dediğim gibi ben oyuna girdikten sonra yapınca daha sağlıklı olduğunu düşünüyorum. Hata vermeme açısından ve şu an gördüğünüz gibi T-pose'a geçti. ESC'ye basıyorum. M'ye basalım. Para geldi lan. Bastım. Artık karakterimiz Franklin değil. Tamam. Buraya kadar işlemimiz bitti. Bir tane araba alayım hemen hızlıca rastgele. Şimdi yapacağım işlem şu. M tuşuna basıyorum.
İlk kurulum aşamasında polis istasyonu seçiyorum. Burayı çok kullanacaksınız bu arada. Seçtim polis istasyonunu, enter'a bastım. Buradan seçtiğiniz zaman en yakın polis istasyonuna götürüyor sizi. Yani o anki konumuzun en yakın polis istasyonu neyse direkt olarak ona ateşliyor sizi. Bize en yakın burasıymış. Bak şu an biraz FPS düşüğü hissediyorum gibiyim. Redux falan da var tabi. Ekstra birçok mod da var. Onun da etkisi olabilir. Bir sürü değişik değişik mod yüklü şu an bende. Deneme amaçlı yüklemiştim. Geri silmeyi unuttuk bak çoğunu. Şu an geldik. Abla korkma. Ne abla sana abi. Şu kapıya doğru geliyorum. Zaten görüyorsunuz alttaki haritadan. E tuşuna basıyorum. Giriş yaptım. Şimdi ilk kurulumu göstereceğim. Bir tane de küçük bir görev deneyeceğim. Ayrıntılı kullanım rehberinin açıklama linkini bırakacağım gençler. Oradan ayrıntılı bir şekilde kullanımı görebilirsiniz. Go on duty diyerek ilk mesaimizi başlatıyoruz. Tabii bize bir karakter oluşturma ekranı getiriyor. İlk kurulumda bu. Bir tane kendimize karakter oluşturacağız. Tipini, adını falan koymamız için. Online'dan biliyorsunuz. Aynı mantık yani. Buradan cinsiyetini seçiyorsunuz. Mesela kadın seçelim abi. Değişik ayarlarını falan yapabiliyorsunuz. Çok ayrıntılı girmeyeceğim. Bunları kurcalayarak bulursunuz zaten. Save and continue diyoruz. Ve buraya yazacağımız isim Türkçe karakter içermeyecek ve isim soy isim iki isim şeklinde olacak. Atıyorum Ahmet Demir. İki isim olması gerekiyor. Tek ismi kabul etmiyor. Boşluk olması gerekiyor ve Türkçe harf olmayacak. Yani Ş, Ö falan tarzı büyük i. Enter'a bastım. Ahmet Demir. Buraya gördüğünüz gibi use, edit ve delete seçenekleri var. Delete derseniz karakteri silersiniz. Edit derseniz düzenlersiniz. Use derseniz Enter'a basarak karakteri kullanıma başlayabilirsiniz. Bir de şimdi kıyafet alıp polis garajından polis arabası alacağız kendimize. Görevimize başlayacağız ve denemeleri hemen yaparız. Polis locker'a giriyorum. Buradan bir tane ben LSPD istiyorum. Los Santos Police Department'dan şöyle bir standart polis confirm dedim. Polis garajına giriyorum. Üniformamızı aldık. Polis garajından da bir tane araba alalım. Ayar mayar da yapabilirsiniz. Yani burada araba seçiyorsunuz. Modifikasyonlarda da apply al dedik. Hani turbo murbo biraz güçlendiriyor. Bu arada şunu öneriyorum size. Şimdi menü kullanıyorum ben. Siz de kullanıyorsunuzdur. Polis arabasına bir tık hız vermenizi tavsiye ederim. Biraz hızlandırın ki şöyle biraz suçluları yakalarken iyi oluyor. Ve polis garajımızdan çıkalım. Gördüğünüz gibi kapılar her türlü bize açılıyor. Şimdi M tuşuna basarak ben şuradan polis radio kısmına giriyorum. Şu available for calls açık olması lazım. Yani yes olması lazım. Bu ihbar alabiliyor anlamına da geliyor. Daha doğrusu telsiziniz açık oluyor. Request call diyerek ben beklemek istemiyorum. Direkt bir tane ihbar alıyorum. Y tuşuna basarak ihbarı kabul ettim. Bir tane soygun varmış abi. 7/24 marketinde, 24/7 marketinde soygun varmış. Bunu şu an deneme amaçlı yapıyorum. Hem modun çalışıp çalışmadığını ben de denemedim açıkçası. Hem onu ben göreceğim hem de siz şöyle bir görün. Şimdi bu benim arkamda bir süre var abi. Görüyorsunuz. O süreyi geçirmeden giderseniz soyguna suçluları içeride yakalıyorsunuz. Market neresi burası? Şu an içeride suçlular var. Böyle pompalıyı alayım ya da dur. Şunu alayım. Kaçıyor abi bak. Vurdum hemen. Bir tane ayağından. Lan. Beni ezme. Abi suçlular elimizden kaçtı diye. Orada araba ezdi bizi. Geride bulamadım adamı. Başka bir soygun ihbarı. Hemen hızlıca oraya doğru gidiyorum. Arabayı güçlendirdiğim için çok iyiyim. Hiçbir şekilde benden kaçamazlar. Süreyi geçirmeden geldik. Bakalım bu sefer yakalayabileceğiz mi? Ben bu sefer inanıyorum. Da nerede, neresi soygun? Ha, şurası muhtemelen. Hemen silahımı aldım. Bunlar içeride adamlar. Şu bir tane ayağına sıkayım abi, kaçamasın. Hemen bunu gözaltına alalım. E tuşuna basılı tuttum. Ve hemen arkadaşı gözaltına aldık. Daha doğrusu yere eğil falan filan komutlarını verdik.
E tuşuna basıyorum. Basılı tutuyorum daha doğrusu. Yazıyor zaten sol üstte. Kelepçeliyorum abi. Kelepçeyi taktık. Diyor ki bak Q tuşuna basarsan diyor üzerine arıyorsun. Ben şöyle Q tuşuna basılı tutuyorum. Adamın üzerine arıyorum. Biraz kaydık ama. Yüz maskesi, silah varmış bir tane gördüğünüz gibi. Bu adam suçlu. Hemen E tuşuna tekrar basıyorum. Adamın kolundan tutuyorum ve polis aracımın şöyle arka tarafına doğru götürüyorum. E tuşuna basılı tutuyorum. Şu kafaya basma hareketi de çok meşhurdur biliyorsunuz. Tamam, bunun eli zaten bağlı. Şimdi aracıma biniyorum. M tuşuna basıyorum. Quick GPS'ten Jail, Codes, hapishanenin yolunu tutuyorum. Bu arada adamda iyi yürek varmış. Polis departmanının yanında soygun yapıyor adam. Helal olsun ya. Nasıl haritada şöyle beyaz şeyler gözüküyor ya mesela. Bunlar suçlu oluyor abi genelde. Bunları çevirip yakalıyorsunuz. Üstünü arıyorsunuz. Bazen değişik değişik şeyler çıkıyor üstlerinden. Direkt Codes'e geldik. Şöyle. Ve suçlumuzu teslim etmiş olduk. Burada şöyle bir şey de var. Gördüğünüz gibi bir tane daha ihbar geldi. Bu otomatik gelen. Y tuşuna basarsanız kabul ediyorsunuz. Oyunun içerisinde gelişi güzel şeyler de oluyor. Yani haritada gezerken işte hız yapan birini görüyorsunuz. Saçma sapan sağa sola çarparak giden birini görüyorsunuz. Şüpheli bir araç oluyor, onları görüyorsunuz. Böyle beyaz nokta olarak gözüküyor genelde. Onları da durdurup sorgulayabilirsiniz. Bunu ayrıntılı rehberini yapmıştım. Modumuz şu an çalışıyor gibi bir sıkıntı görmedim. Sormak istediğiniz bir şey olursa gençler yorumlara her zaman beklerim. Elimden geldiğince vaktim oldukça size yardımcı olmaya çalışacağım. Polis modunun muhtemelen kurulumla ilgili son videosuydu. Ayrıca polis modu ile ilgili ekstra plugin isterseniz işte bu koruma modu, yanında partner modu falan, onların da videosunu çekerim. Yorumlarda belirtirseniz memnun olurum. İsteğe göre çekmeyi düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.